Beşiri seçiyor devamlı.
Gerçekten.
Ben ben Beşir'i seçiyorum evet.
E Bihter olmak istemez herhalde.
Ama insan bir Behlül olmaz mı?
O da olur.
Ya o yapamam. Benim karakterime çok ters.
Peki neden?
Evet yaptım
Yani çok güçlü bir karakter çünkü. O yüzden hani o gücü bir günlüğüne de olsa yaşayalım var.
Hazır Bihter'i bulmuşken. Eğer Bihter siz olsaydınız ne yapardınız?
Hangi konuda?
Yani bu hikayenin sonu nereye bağlanırdı? Siz Bihter olsaydınız.
Vallahi Bihter olsaydım herhalde daha mutlu sonla biterdi diye düşünüyorum. Hikaye.
Hikayenin sonu mutluluğa bağlanırdı diyor.
Bence.
Ama öyle bir Behlül'le.
Olur ya. Herkes değişir.
İddialı ve düşündürücü bir cevap. Evet.
Neden olmasın?
İnancımızı kaybetmemeliyim.
Tabii ki her şey olabilir.
O zaman bir diğer soru. Bunu da sormayı çok seviyorum. Hikayeden asla yanıma yaklaştırmam dediğiniz karakter hangisi ve neden?
Ee, sanırım annemi reddederdim Bihter olsaydım.
Bir
Firdevs. Evet. Çok da nedene ihtiyaç yok yani. Ortada nedeni zaten.
Ama çok güçlü.
O da çok güzel. Ama ürkütücü bir karakter yani.
Evet gerçi. Biraz arada
Evet.
Doğru.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok çok güzel bir akşam olsun.
Lütfen.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.